Canım annem, canım babam. Sizi çok özlüyorum. Kardeşlerime belli etmemeye çalışıyorum. Güçlü olmak istiyorum ama bazen çok zorlanıyorum. Yokluğunuzu hissetmesinler diye elimden geleni yapıyorum. Hep onların yanında olacağım, söz veriyorum. Siz nerede olursanız olun, sizi göremesem de, sesinizi duyamasam da, size bir daha sarılamasam da hep kalbimde olacaksınız. Sizi çok seviyorum. İnşallah gittiğiniz yerde çok mutlusunuzdur. Sizi çok özlüyorum. Leyla, Nazlı yanı çabuk.
Ay ne oldu ya? Horladı mı yoksa yine?
Evet abla ya.
Kalem havada kendi kendine yazıyor.
Şimdi desene beni Nazlı yanıma. Aa! Rüya değil bu.
Adım Selena. Bu kaleme hapis oldum. Benim buradan kurtulmam için üçünüzün el ele tutuşup bir çember oluşturmanız ve adımı söylemeniz gerekiyor.
Bence yapalım.
Evet, madem yardım istiyor yardım edelim.
Tamam, hadi. Üçe kadar sayacağım. Yapacağız, tamam mı? Bir, iki, üç. S, L, Selena, Selena.
No.
İyilerin dostu kötülerle savaşmaya geliyor. Selena dünyaya adalet dağıtmak için geliyor.
Yardımınız için teşekkürler kızlar.
Sen o kalemin içinde miydin?
Evet.
Ama nasıl olur?
Ee, şu an anlatması biraz güç ama size şunu söyleyebilirim. Sizler çok özel çocuklarsınız ve artık benim korumam altındasınız. İyilik için sizlerle beraber savaşacağız.
Sen büyü yapabiliyor musun?
Büyü mü? E, ben bir cadı değilim ama özel güçlerim var. Ee, eğer isterseniz sizlerin de özel güçleri olabilir.
Biz de böyle kalemlerin içinden çıkabilecek miyiz?
Hayır, siz insan olduğunuz için sadece bir güç kullanabilirsiniz. O da zaten karakterinize göre kendiliğinden oluşacaktır. Hmm, mesela sen, Nazlı, hazır mısın?
Hazır mı Selena?
İyi misin?
Ne oldu şimdi?
Ee, hala aynı Nazlı.
El ele tutuşun. Ve şimdi gözlerinizi kapatın. Gözlerinizi açabilirsiniz.
Aa, nasıl geldik buraya?
Yeteneklerinizi görebilmeniz için güzel bir yer. Nazlı, şu ağaca kadar koşup gelir misin?
Tabii Selena. Hey, süper, yuhi. Ama neden yavaşladın?
Çünkü yetenekleriniz yaşlarınızla orantılı. Yani on yaşında olduğun için on saniye boyunca hızlı koşabilirsin.
Teşekkürler Selena.
Hazır mısın Leyla?
Hazırım Selena.
O zaman hadi bakalım, şimdi seni görelim.
Benim gücüm ne?
Hmm, görünmezsin.
Süper.
Buradan çok komik görünüyorsun.
Sen kendine bak bir kere. Nasıl?
<laughs> Görünmez değilsin. Sana sadece hayvanlarla konuşabilme yeteneğini verdim.
Bütün hayvanlarla konuşabilir miyim yani?
Evet, hepsiyle konuşabilirsin ama sadece yaşın kadar, yani on üç saniye.
Teşekkürler Selena.
Böylece yardıma ihtiyacı olan her şeyi sana hayvanlar anlatacak.
Ne zaman yardıma ihtiyacın olursa.
Ne diyor?
İhtiyacım olduğunda hep yanımda olacaklarmış.
Leyla,
Hazırım.
o zaman el ele tutuşun. Gözler. Gözlerinizi açabilirsiniz.
Niye buradayız?
Selin, Nazlı, yanıma gelin. Burada gördüğün her şeye hükmedebilirsin. Sadece konsantre olup gözlerini kırpman yeterli.
Nasıl?
Hadi şu televizyonu aç.
Aa, bu süper bir özellik. Teşekkür ederim. Harika.
Tamam, bugünlük bu kadar yeter. Artık dinlenmeniz lazım. El ele. Gözler. Gözler. Çocuklar, unutmayın, büyük yetenek büyük sorumluluk gerektirir. Güçlerinizi sadece iyilik ve insanlara yardım için kullanmanız gerekiyor.
Seni bir daha görebilecek miyiz Selena?
Beni sadece ihtiyacınız olduğunda göreceksiniz. Ne zaman ihtiyacınız olursa el ele tutuşup ismimi söylemeniz yeterli. Şimdi gitmem gerekiyor. Dünyadaki diğer iyi insanların da bana ihtiyacı var.
Görüşürüz Selena.
Görüşürüz.
Ne kız ama.
Bu olanlara inanamıyorum.
Ben uyumayacağım. Ya uyanınca güçlerimiz giderse?
Hadi yatağa. Nazlı nerede?
Saunaya gitti.
Lambayı söndürüyorum.
Çok hızlıyım, inanılmaz.
Uyu Nazlı.
Nazlı.